Teknofest'in ikinci gününden herkese merhaba. Şu anda TOG standındayız. E, TOG'u anlatalım istedik ama bir bilen var. Kendisi anlatırken, YouTube içeriği çekerken karşılaştık. Ben de dedim ki bir bileni bırakalım ve TOG'u kendisi anlatsın. Hakkı Bey merhaba, nasılsınız? Merhaba, çok mutlu oldum. Buradan Anadolu Ajansı ekibine de selamlarımızı iletiyoruz, bizi izleyenlere. Evet. Bu heyecanı ben olduğu gibi aktarmak isterim. Şu anda TOG teonefle buluştuk. Açıkçası yaz aylarında yollarda olacak. Bizim için çok heyecanlandıran bir haber bu. Şu anda bir Fastback sedanla beraberiz. İlk önce TOG'un Teonix V2 modelini kullanan bir kişi olarak açıkçası beni çok heyecanlandıran bir model bu. Neden diyeceksiniz? Sedan olduğu için açıkçası biraz daha uygun fiyatlı olması bekleniyor. Bunun dışında menzil 600 km yani 80 km daha fazla ve inanılmaz bir teknolojisi daha var bu otomobilin bataryasındaki elektriği eğer isterseniz eviniz için kullanabiliyorsunuz. Allah korusun bir elektrik kesintisinde buradaki batarya evinizin ihtiyaçlarını günlerce karşılayabilecek ya da illa ev değil pikniğe gittiniz bir televizyon çalıştırmanız gerekiyor. Bir küçük adaptörle bu bataryadan güç alabileceksiniz. Bununla beraber iki farklı model olacak. Yine TOG'un Teonix modelinde olduğu gibi t modelinde de 350 km menzil olan bir seçenek çok daha uygun fiyatlı. Bir de 600 km menzil olan bir seçenek gelecek. Bu arada gücün merak edenler olabilir. Tabii ki 160 kW gücünde bir elektrikli motorla geliyor. 500 litrelik bir bagaj hacmi var. Çünkü bunu çok merak ediyorlardı. Acaba bir fastback sedan olursa bagaj hacmi azalır mı diye. Cevap hayır. 500 litre oldukça başarılı. Şimdi burada Anadolu Ajansı ekibine özel kapısını da açacağım. Bu arada kapıyı açma yeri çok güzel. Tabi bazı bilgiler vereceğimse Mühendislik örneği bu yani engineering sample. Bazı detaylar geliştirmeye devam ediyor. Şu anda ekranı görüyorsunuz. Over the air yani internet üzerinden, mobil internet üzerinden güncellemeleri alacak. Ara çok hızlı olduğunu söyleyebilirim. Ben ilk yaptığım testlerde gerçekten yağ gibi akıyordu. Ama tekrar altını çiziyorum. Şu anda izlemiş olduğunuz malzemeler mühendislik örneği. Yani çok daha kalitesi yüksek, çok daha farklı malzemelerle yakında piyasada olacak. Bunu kapatıyorum. Arka koltuklar da oldukça rahatı. Üst tarafta bir panoramik cam tavan var. Gerçekten çok heyecanlandıran bir otomobil olduğunu söyleyebilirim. Bizi izlediğiniz ekranlarda videomuzu beğenmeyi unutmayın. Anadolu Ajansı ekibine buradan Sevgilerimizi gönderiyoruz. Çok mutluyuz. Özellikle de böyle bir teknolojinin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde genç arkadaşlarla tanışmasından, buluşmasından dolayı muhteşem heyecanlıyız.